Sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bana baktı diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için kankam tala yaktı.
Ananı sikeyim. Pot basamadım.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı.
Oh!
Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı.
Kestim. Bende.
Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan.
Kapatamazsın eleman.
İki tane sarı için kankam tala yaktı.
Tuttu. Bende.
Ne o beli yürüyüşünden.
Eline sağlık dostum.
Pek havalısın aşkım.
Ha harbi ben bir de ölmeye...
Deli gülüşünden senin için bir şok canı ben yaktım. Yaktım sana kafayı fena taktım.
Heh.
Dertleri değil şapkamı başa taktım.
At.
Kankam yaptı bak. Ve ben onu yap. Wow, uçuyorum sanki. Jetin içindeyim kanki. İçindeyim sanki. Film gibi harbi. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için kankam tala yaktı. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için kankam tala yaktı. Ne o beli yürüyüşünden. Pek havalısın aşkım. Hmm. Deli gülüşünden senin için bir şok canı ben yaktım. Ah ulan hayat.
Vextor abla ne haber? Vextor abla sesi değil mi?
Şey,
Evet.
Melis S K yaz Melis.
Şov yapma ya. Şimdi ben ölürüm. İmkansız yani.
Ananı sikeyim patladı ki.
Özgür Özgür.
Ya şansını.
Ah be. Kaç kaldı?
Ben kepaze olduk. Yazma şöyle şeyler. Hadi lan Eren. Adamsın Eren. Adamsın. Adamsın.
Genç. Ok spam atma.
Ok bile atmadım amına koyayım daha dur. Lan nasıl lan Umudum işlemedi amına koyayım.
Sikerim bir daha do.
Vay amına koyayım ben
Abi niye gök back atıyorsun?
Ananı sikeyim öldüm.
Ne yapıyor bu? Ben kestim. Gökün
Saçma sapan konuşma lan. Zorlama. Söyledim on bira. Beşiktaş
Amına sikeyim kaç kaç can.
Abi adamın
beni zorlama. Wow. Ah. Wow. Saçma sapan konuşma lan. Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim on bira. Bir gün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Hay. Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler on kilo margarin. Hmm. Vodka belveder, Rus sağlam baba onu mahveder. Numaramı kaydeder, bense ağzına verirken kaydederim.
Yine okumadı ne iş?
Ayıp eder oğlum, hepiniz durmadan dinliyorsunuz. Baba her zaman zoru sever, siz de zorlu da eskortla turluyorsunuz.
Hadi beyler. Beyler Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Başladık. Ben Allah
Bismillahirrahmanirrahim.
Attı biri teke.
Oğlum bu adamın ayarı ne amına koyayım?
Meli vur.
Beyler Melih köşede tekte. Aa ölüyor, altın tavuk ölüyor.
Attım teke.
Melih su, su, Melih su, Melih su. Çok iyisin. Bir daha suyum var. Sinsi Eren o.
Yardım.
Hadi Melih'im.
Yardım iki ve bir.
Kanka adam senin üstüne yayla busladığında kendine direkt şey yap. A koy. Tamam. Melih sen savaştığın adama git.
Biri tekte.
Çok iyisin Melih. Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam, sıkıntı yok.
Beni oğlum tavuk nereden vuruyor?
Eren adamı bırakma bak. Bizden birisi iki ve bir yiyor. Aynen. Melih, Melih dön başkasına.
Ben içtim, siz de için beyler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aslanım benim. Beyler ençediğinizde kask çıkarmayı unutmayın.
Pardon.
Hız güçlerinizi tazeleyin.
Lan Eren ne yapıyorsun aptal?
Özgüç beyler. Beyler ben bir tane kemirdim, haberiniz olsun, tekteyim. Yardım yardım yardım.
Geldim.
Ben tek attım birini.
E P'm var. E P'ni kullanmayı oyna. E P ile oyna.
Ananı sikeyim.
E P'niz var beyler. Bak. Melih zorlandığında adamın arkasına.
Attım mı E P G E P attım.
Levi enç yedi, Levi enç yedi.
Altın tavuk da ençli beyler. Altın tavuğu da çok. Tamam Melih aldı altın tavuğu.
Abi iki ve bir yiyorum, yardım.
Helalsin Melih.
Kaskım atmış.
Ama bak adam ençli.
Eğer
Adam ençli.
Biz de
ben de
Kaskım atmış, kaskım atmış, yardım.
iki ve bir atıyoruz.
Eren'e git. Eren'e git. Nor Eren'e git Melih. Tamam o ölecek, o ölecek, o ölecek.
Levi'nin enci var, Levi'nin enci var.
Epele, epele, epele.
suyum yok kanka, yardıma gelmeniz lazım.
Dorable birisi tüysün beyler. Birisi Dorable kaysın.
Oğlum Eren'le beraber Levi'yi teke attık. Öldürüyoruz.
Kanka iki ve bir yiyorum. Kaskım patladı. Alo, suyum yok.
Melih kask, Melih kask, Melih kask.
Kaskım botu patladı beyler.
Tamam envanter al, envanter al.
Levi'nin kaskı patladı. Öldürüyorum.
Kaskını envanter al.
Taklideyim.
Öldü, Levi öldü beyler, Levi öldü.
Öldürdüm Levi'yi.
Topla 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 topla.
Öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm. Beyler ben
Altın tavuk da ölüyor. Altın tavuğun kaskı patladı beyler. Altın tavuğu öldü.
Öldürdüm Levi'yi.
Çok iyisiniz lan. Helal
Levi'yi öldürdüm beyler.
Altın tavuk da öldü.
oğlum adam.
Melih'e yardıma gel. Melih'e yardıma gel. Köşede.
Öldürdüm
E
Kaskım patladı benim, kaskım
beyler.
P, Melih, Melih, E P, Melih, E P.
patladı, yardım yardım yardım. Yardım, kaskım patladı.
Eren'e yardım, Eren'e, Eren'e yardıma git.
Encim var beyler, kask aldıysanız kas atın, kask atın.
Eren'e yardım, Eren'e yardım. Tamam birlikte oyna, birlikte oyna.
Oğlum hepimiz
Kask aldıysanız kask atın.
Kas, adamın kaskı.
üçümüz yan yanayız.
Tamam beyler.
Bekle oğlum. Çıkıyorum.
Fazladan engine var senin ha.
Birlikte oynayın, birlikte oynayın, birlikte oynayın.
Kim?
Hadi beyler.
Abi fazladan enci olan atsın.
Gel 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 yanıma gel.
Neredesin?
Öldü adam öldü. Emirizm'e vur, Emirizm'e vur.
V F N ile birebir atıyorum.
Enci yok. Emirizm patladı beyler. Melih kesiyor. Emirizm'e gel. Botu da patladı. Hadi aslanlarım. E P, Melih, E P, Melih, E P.
Hadi kesersiniz.
Öldü.
E P, Melih. O da öldü.
Adamsınız lan
V F N ile
Tamam.
beyler.
birebirdeyim, yardıma gel.
Kaskını topla, kaskını topla.
E, Eren gel, Eren yanıma gel. Eren arkandayım. Arkandayım Eren.
Beyler birlikte oynayın. Hepiniz dalın.
At abi, at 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 at.
Hepiniz aynı anda bak.
Alırsınız oğlum, adamsınız.
Hadi aslanlarım.
Sakin oynayın.
Tamam enşede.
Garanti N G yiyeyim bir tane ben.
Aynen öyle. Çok iyisiniz.
Beyler potunuz yoksa pot alın,
Çıkartmayın, çıkartmayın.
Taklacıda lan.
potunuz yoksa pot alın.
Helal lan, adamsınız siz oğlum. Sizin taşaklarınızı yerim amına koyayım lan.
Hadi aslanlarım benim be. Aslanlarım benim.
Oğlum adamsınız lan.
Bak sakın, sakın. Birlikte oynayın.
Oğlum biz deyiz amına koyayım.
Birlikte. Hep birlikte, tamam mı?
Oğlum adamı.
Birbirinizi potlayın bir de bak.
Oğlum turnuvada turnuvada üç adam öldürdüm amına koyayım.
Birbirinizi de potlayın.
üç adam öldürdüm turnuvada.
Böyle birbirinizi de potlayın, tamam mı?
Oğlum adamsın.
Birbirinizi potlayarak yapın. Hadi aslanlarım. Güveniyorum size.
Bak kovalayın beyler. Alma ihtimali yok bak, sakın bak sakın satmayın bak.
Kanka. Tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bitti, bitti beyler. Bitti.
Alırsınız lan. Buradan devam edin.
Tamam içine girmeyin bak bizden. Beyler ölecek olan varsa girmeyin.
Çok iyi.